Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kuşlarımızı yemledik. Burada da uçurduğumuz kuşlarımız var. Onları da içeri alacağız şimdi. Gel. Geliyorlar. Son kaldı. Sen de gel. Hadi prenses. Evet. Onu da içeri aldık. Bayağı da acıkmışlar. Bayağı büyük bir kümesimiz var. Bu arka tarafta da var. Buralar. Maşallahlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Şurası da büyük. Her yer kuş. İki tane beyazı aldım. Yavruları bir dahaki videoda yavruları da çekeceğim. Şimdilik videomuz bu kadar. Hoşça kalın.